Selamlar. Şu anda İzmir Aliağa'da yer alan Erzincanlılar Derneği'ndeyiz. Ee, kendileri bizi aradılar. Ee, şark odası istediler. Biz de gelip ölçü aldık. Gördüğünüz üzere bu takımı yaptık. Oturma minderi on beş santim yapıldı. Yer kilimi minderden açık ton yapıldı ki tamamen oda boğulmasın. Ee, şu anda karşımızda dernek başkanımız Halil Bey var. Bir de onların duygu ve düşüncelerini alalım. Evet Halil Bey, nasıl buldunuz?
Emeği geçen herkese, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ee, güzel bir çalışma oldu. Allah utandırmasın. Amacımız iyi şeyler yapmak. Bununla başlamış olduk. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah, inşallah. Peki sizce nasıl minderin kaldırma kuvveti iyi mi, güçlü mü?
Gayet güzel. Gayet güzel.
Renk seçimi?
Uyumlu, harika.